Merhaba gençler, ben Ümit Hoca. Muhteşem ikiliye hoş geldiniz. Neredeyse üçlü diyecektim. Bugün açıkenar eşliği yani ikizkenar üçgenin özelliklerinden bahsedeceğiz. İki kenar uzunluğu veya iki açısı eşit olan üçgenlere ikizkenar üçgen denir. Zaten bu konu hakkında yeteri kadar bilgiye sahibiz ama yine de şöyle yapalım. Bakın buraya alfa, buraya alfa dersem burası ne olacak? 180 eksi 2 alfa ve tekrar edelim. Bu iki kenar eşitse bunu gören açıyla bunu gören açı birbirine eşit. Evet, geçiyorum. Tabi bu BC'ye taban denir. Bunlara eşit kenarlar denir. Onu da söylemeden geçmeyelim. İkizkenar üçgenin sorularında öncelikle kenarların ve açıların eşitliği kullanılmalıdır. Tamam. İkizkenar üçgende bir diklik veya paralellik varsa başka bir ikizkenar üçgen gizlenmiş olabilir. Ha, bakın işte. Buraya dikkat edin. Diyor ki verilen ikizkenar, bakın burası alfa, burası alfa ya, şu soruda verdiği gibi. Bakın yöndeş açılardan burası da alfa, burası da alfa. Ne demek istiyor yani? Şuralar da eşit, şunlar da birbirlerine eşit olacak diyor. Peki şu şekle iyi bakın gençler. Evet, şimdi bunun hakkında biraz konuşalım. Bakın burada AB ile AC'nin eşit olduğunu söyleyecek. Yani burası alfa, burası alfa. Yani açı yazmak önemli. Bakın 90 alfa buraya ne kaldı? 90 eksi alfa. 90 alfa buraya ne kaldı? 90 eksi alfa. Yani bunu yazma sebebim tamamen üçgenlerin iç açıları toplamının 180 oluşundan kaynaklı. Peki bu açıyla bu açı birbirine eşitti. Bakın 90 eksi alfa. Burada ne çıkıyor? İkizkenar üçgen çıkıyor. Genelde bu tarz sorularda bakın şunu çektiğim zaman şu parçayla şu parça birbirine eşit olur. Bir de buradan çekecek olursam da bakın şuraya da y dersem bakın şurası x artı y ise x artı y olur. Onu da dikkat edin. Bu tarz sorularda çıkacak. Peki. Başka? Bakın yine ikizkenar üçgen. Burası alfa, burası alfa. Peki buraya ne yazacağım? 90 eksi alfa. Burası da 90 eksi alfa. Peki bunlar yine birbirine eşit oluyor. Gördüğünüz gibi 90 eksi alfa, 90 eksi alfa ve şurada da bir ikizkenar üçgen. Yani şu parçayla şu parça birbirine eşit çıkıyor. Burada da tekrar açıklama yapmış. Peki. Evet, şimdi bir tık küçülteyim. Şöyle. Evet. Şimdi AB ile AC eşit. AB ile AC eşit. Peki burada ne görüyoruz? 3, 4, 5 üçgeni. Peki burası 5 ise burası da 5. X'e kaç kalıyor? 1. Yani burada 3'ün karesi artı 4'ün karesi de diyebilirdik. Yani 5 dediğim şey nereden geliyor? 3'ün karesi artı 4'ün karesinden.
Devam. Başlangıçta çok kolay sorular. AB ile BC eşit. AB ile BC eşit. Yani burası 5 ise ne olacak? Burası da 5 olacak diyor. Peki yine 3, 4, 5 üçgeni. Yani burası 4. 4'ü nasıl buluyorum? Bakın 5'in karesinden 3'ün karesini çıkartıyorum. 5'in karesi eksi 3'ün karesi Pisagor yani. Peki x'i nasıl bulacağım? 2'nin karesi, 4'ün karesi, kök 20. Kök 20 ne demektir? 4 çarpı 5'ten 2 kök 5 demektir. Kök 20, 4 çarpı 5 bu sayı kök dışına çıkar. Devam. AB ile AC eşit. AB ile AC eşit. Yani burası x artı 2 ise burası da x artı 2. Şimdi normalde şöyle yapmamız lazım. X'in karesi, 6'nın karesi, x artı 2'nin karesi. Neden? Çünkü burada bir dik üçgen var ve Pisagor uygulamam gerekiyor. Ama altılı bildiğim bir tane üçgen var zaten, değil mi? 3, 4, 5'in 2 katı 6, 8, 10. Hemen bunu sağlıyor mu diye bakalım. Yani burası 6 iken bakın ben buna 8 versem burası 10 oluyor mu? Elbette ki oluyor. X kaçmış o zaman? 8. Evet, AB ile AC eşit. Bakın bununla bu birbirine eşit. Ne söyleyebiliyoruz hemen? Bu açıyla bu açı da birbirine eşit olacak. Yani burası 3 ise burası 3. Burası 8 ise burası 8. DE'yi bulmayı, evet, ABC üçgeninin çevresi demiş. ABC üçgeninin çevresi kaç yapıyor? 8 artı 8 16. 16 artı 6 da kaç yapar? 22 yapar. Şunun çevresinde sorabiliriz ama daha orayı görmedik. Bakın açı açı benzerliği. Bakın 3'ün 8'e oranı, DE'nin 6'ya oranı deyip DE'yi de bulmayı öğreneceğiz ilerleyen zamanlarda benzerlik konusunda. Hepinizin karşısına bu soru tipi mutlaka çıkmıştır. Bakın AB ile AC eşit. Burası 8'miş yani. Fakat bu bilgiyle gördüğünüz gibi hiçbir işe yaramıyor. Yalnızca böyle kalıyor. En fazla şuradan dik indirirsiniz. Peki şöyle dikkat edin. Az önce göstermiştik hatırlarsanız. Burası 90 alfa. Buraya ne kalır? 90 eksi alfa. Bakın burası 90 eksi alfa ise burası da 90 eksi alfa. 90 alfa bu açıya ne gelecek? 90 eksi alfa olacak. Bakın burada ne çıktı? Bir gizli ikizkenar üçgen çıktı. Yani şurasının tamamı kaçmış? 3'müş. Muhtemelen BD'yi istedi. BD'de kaç bakın? 11. Peki devam. Evet, yine az önce gördüğümüz sorulardan bir tanesi AB ile AC eşit. Yani şu açıyla şu açı birbirine eşit. Artık anladığınızı düşünüyorum. Alfa buraya ne kalır? 90 eksi alfa. Tekrar ediyorum, bu üçünün toplamı 180 yapsın diye öyle bir şey söylüyoruz. 90 eksi alfa, alfa, 90 eksi alfa. Gördüğünüz gibi bu da ne çıkıyor? 90 eksi alfa. Bakın bu açı birler birbirine eşit olduğu için bu açıların karşısındaki kenarlar da birbirine eşit olacak. Buradan da x eşittir kaç çıkıyor? 4 çıkıyor. Neyi sormuş? Onu sormuş.
İkizkenarlığın açı yazım yoluyla bulunması. Bazı sorularda açıortay, paralellik, diklik, açısal oranlar gibi farklı verilerle ikizkenar üçgen gizlenmiştir. Yani soruda bize direkt ikizkenar üçgen olduğunu söylemiyor. Az önce yukarıda olduğu gibi ne yapmamız lazımmış? İkizkenar üçgeni biz açı yazım yoluyla gizlenen ikizkenar üçgenler bulunur demiş. Hadi bakalım. Misal. Evet, yine çok çıkan sorulardan bir tanesi. Bakın burası alfa, burası alfa. Z kuralından ya da iç ters açı kuralından bakın şu ikisinin birbirine eşit olduğunu görmemiz lazım. Evet, bence bunu da bir kendiniz mutlaka çizin. Yani bu tarz sorular göremiyorsanız eğer mutlaka bunu bir çalışma odanıza falan asın ya da nerede şey yapıyorsanız, ders çalışıyorsanız. 90 alfa, bakın burası yine ne olacak? 90 eksi alfa. Tabi burası 90 eksi alfa olduğu için şuradaki açı da 90 eksi alfa. Bakın 90 alfa, şu açı ne olacak? 90 eksi alfa. Bakın burada ne çıkıyor? Yine gizli bir ikizkenar üçgen çıkıyor. Peki bakın 90 alfa burası ne olacak? 90 eksi alfa. Bakın 92 alfa burası ne olacak? 90 eksi 2 alfa. Neyi görmemizi istiyor burada? Gördüğünüz gibi bakın şu ikisini toplayınca ne yapar? 90 eksi alfa. Bakın ne çıktı? Bugünle bu birbirine eşitmiş. Yine sorularda çok karşılaştığımız özelliklerden bir tanesi. Evet, yine aynı şekilde açıları bir yazalım bakın. Alfa, şuna da beta beta diyelim. Eşit olanlara, yani noktayla göstermiş, noktayla göstermiş. Alfa dedim. Çizgiyle göstermiş, çizgiyle göstermiş, beta dedim. Bir üçgende iki iç açının toplamı üçüncü açının dışını verirdi. Yani burası ne olmalıymış? Alfa artı beta. Gördünüz mü bakın? Burada da alfa artı beta var. Burada da alfa artı beta var. Yani bu bilgi bana şunu söylüyor. AB ile BE birbirine eşittir. Yine soruların içerisinde görmesi zor olan bir özelliktir. Peki hadi başlayalım. Bakın buraya alfa, buraya alfa. Bu paralelliği verdiyse iç ters açıdan ya da Z kuralından alfa. Gördüğünüz gibi 2x neye eşitmiş? X artı 3'e eşitmiş. Buradan x eşittir 3 çıkmalıymış. Devam. Bakın yine az önce görünce tabii şu an bunu görmek kolay olabilir ama lütfen dikkat edin gençler. Bakın alfa alfa diyorum. Yani aynı verilen şeyleri aynı açılarla simgeleştiriyoruz. Bakın şu ikisinin toplamı üçüncü açının dış açısını vereceği için alfa artı beta. Bakın burası da alfa artı beta oldu. Burası da alfa artı beta oldu. Ne oldu? Burası 10 sa ikizkenar üçgenden burası da 10 oldu.
Evet, yine çok karşılaştığım soru tiplerinden bir tanesi. Bakın alfa, alfa, buraya 90 eksi alfa kalır. Bu iki açı birbirine eşit. Burası 90 eksi alfa, 90 alfa, buraya yine ne kalıyor? Bakın ADC üçgeninden 90 eksi alfa kalıyor. Peki şu iki açı birbirine eşit olduğu için bu iki kenar birbirine eşit oluyor. Neyi sormuş bize? AB'yi sormuş. AB'nin tamamı 9. Bu soruda tabii diğer kenarlar da bulunabiliyor. Çünkü açıortayı daha görmedik ama bakın şu açıortay olduğu için burası 4 ise burası 4'ün katı. Burası 5 ise burası 5'in katı. Şu üçgene dikkat edin. 9'un karesi, 4'ün karesi, 4K'nın karesi daha doğrusu. 5K'nın karesine eşittir ya da 3, 4, 5 üçgeninden bakın buradaki tüm uzunlukları bulabiliyoruz. Yani şurayı da bulabiliyorum. Bakın burada bir dik üçgen var. Tekrar Pisagor yapıp tamamını bulup DE'yi bulabiliyorum. Yani bu soru tipi önemli. Her yerde karşımıza çıkacak. Peki verilenleri bir yazalım. DBC'ye alfa diyorum. DBC'ye alfa diyorum. Bakın BAC 2 alfaymış. BAC 2 alfaymış. Peki gördüğünüz üzere burası alfa ise ve bunun tamamı 90 ise buraya ne kalır? 90 eksi alfa. Bakın bu açıyla bu açıyı toplarsam ne olur? 90 artı alfa. 180'den çıkartırsam, çünkü bir üçgenin iç açıları toplamı 180. Peki buraya da ne kalacak? Gördüğünüz gibi 90 eksi alfa. Ne çıktı burada? Yine gizlenmiş bir ikizkenar üçgen çıktı. Bakın burası 15. Peki burada ne yapmalıyım? X'in karesi artı 15'in karesi, 17'nin karesi ya da 8, 15, 17 daha önce gördüğümüz bir üçgendi. Peki 90, 2 alfa, bakın burası 90 eksi 2 alfa. 90 alfa, 180'e tamamlıyorum. 90 eksi alfa. Bakın burasının tamamı kaç yaptı? Şu iki açının toplamı 90 eksi alfa. Gördünüz mü? Burası 5 ise burası da 5 olacak. Açılara dikkat edin. Peki x'in hemen 3 olduğunu gördük ya da x kare artı 4'ün karesi 5'in karesi dedik. Biliyorum bunların yeni nesil kısımları var. Merak etmeyin. Yani yeni nesil tarzı da sorular gelecek. Hani hocam hep eski tarz çözmüşsünüz diye düşünebilirsiniz. Gelecek, merak etmeyin. Yalnızca şu an bu bir konu anlatımı gibi düşünebilirsiniz. Peki soruya bir bakalım. 90, 40, burası 50. Bakın burası 50, burası 50 olduğu için burası 7 ise bakın şurası ne oluyor? 7. 90, 50 burası ne oluyor? 40. Bakın burası 40 ise burası 40. Yani bu ne olacakmış? 3. Peki neler söylemiş bize? ADE ikizkenar üçgendir. Evet, ADE ikizkenar üçgendir. Doğru. ABC üçgen ikizkenardır. ABC üçgen ikizkenardır. Doğru. Bakın ABC. BD 10'dur demiş. BD 10'dur. BD evet. BD 10'dur. Hepsi doğru.
Peki AB ile AC eşit. AB ile AC eşitse burası 5. Gördüğünüz gibi şurada Pisagor yapacağım. Yani DC'nin karesi artı 3'ün karesi eşittir 5'in karesinden 3, 4, 5 üçgeni. Bakın tekrar Pisagor yapacağım. X'in karesi eşittir 2'nin karesi artı 4'ün karesinden. X buradan kaç gelecek? 2 kök 5 20 yapıyor çünkü. Peki AB ile AC eşit. AB ile AC eşit. Hemen burası alfa ise burası alfa diyorum. 90 alfa şu açı ne oluyor? 90 eksi alfa. Burası 90 eksi alfa. Bakın 90 alfa, burası 90 eksi alfa. Gördüğünüz gibi her şeyden önce burası 9 ise burası 9. Yani bu kaç yapmalı? 3. Çünkü tamamı 9 olacak. Bakın burada da ikizkenar üçgen çıktı. Ne olacak? 3. Ya özelliklerle soru çözümü bir arada gelmiş burada. Ama dediğim gibi yeni nesil soru yok daha. AB ile AC eşit demiş. AB ile AC eşitmiş. Tamam. Başka DE ile ben buraya alfa dersem hemen buranın alfa olduğunu görebilmeliyim. Çünkü ikizkenar üçgen demiş buraya. Bakın yöndeş açılardan. Burası alfa ise burası da alfa. Değil mi? İki paralel doğru üçüncü bir doğru tarafından kesiştiğinde şu açıyla şu açı eşitti. O zaman burası ne yapıyor? 4. Bakın burası 7 iken x kaç çıkıyor? 7. Aynı tarz sorular geliyor. Farkındayım. Konu anlatımıyla soru çözümünü bir arada yapmışım burada. Ama yeni nesil sorular aha geldi. Evet, şimdi şu 3 tane eşitliği vermiş soruyu okuyalım. İkizkenar üçgen şeklindeki eş iki karton, bakın eş demiş, çakıştıracak biçimde yukarıdaki gibi yerleştirilmiştir. Bu kartonların oluşturduğu şeklin çevresi 36. AB kenarı kaç birimdir demiş. Bakın ben buraya x diyeyim, buraya x diyeyim. Peki şu kenara y diyelim. Bakın burası da x. Şimdi eş demişti ya zaten. Yani ne olmuş oluyor böylelikle? Burası y ise burası y. Bakın bunun tamamı x. Tamamı x ise şuraya ne kalır? X eksi y kalır. Peki şimdi ne yapacağım? Bunları toplayıp 36'ya eşitleyeceğim. X, 2x, bakın x eksi y ve x artı y'yi toplayacağım. Peki bunları toplarsam gördüğünüz gibi 4x 36 yapıyor. X eşittir 9 yapıyor. Neyi sormuş? Şeklin çevresi deyince tabii ki şunu anlamalıyım. Y'yi bir daha eklemiyorum tabii ki de. AB kenarını sormuş. Zaten başka bir şey bulamayız. Evet, yine bilindik bir üçgen. Şöyle büyük üçgende bir Pisagor yapalım. Yani 24'ün karesi artı BC'nin karesi eşittir 40'ın karesi. Tabii biz böyle bir şeyin karesini almayacağız. Burası ne demek? 8 çarpı 3. Burası ne demek? 8 çarpı 5. Bakın 3, 4, 5 üçgeninin 8 katı.
Bu yapmaz mı bakın? 24, 32, 40. 24, 32, 40. Peki bakın burası x ise şuraya ne kalır? 32 eksi x. Ve böylelikle burası da 32 eksi x. Peki bakın bir Pisagor'da böyle yapmalıyım. 24'ün karesi, x'in karesi ve 32 eksi x'in karesi. Gördüğünüz gibi bu işlemleri yapmak zor. Peki nasıl düşünmelisiniz onu anlatıyorum. Şimdi 24'lü üçgen ne var? Mesela 5, 12, 13'ün iki katı ne olur? 10, 24, 26. Şimdi buraya 10 verirsem bakın burası ne olmuyor? Gördüğünüz gibi 26 olmuyor. Çünkü 10, 24, 26 oluyor mu? Olmuyor. Peki başka ne yapabiliriz? 4'ün 6 katı. Bakın 4'ün 6 katı. Ya Pisagor yapmak bence çok mantıklı değil ya. Ya hiçbir şey yapamazsak mecburen yapacağız da. Hani sayı sağlıyor mu sağlamıyor mu ona bakıyorum. 5, 12, 13 üçgenini baktık. Bir de 3, 4, 5'e bakalım. Şimdi şuranın 6 katını alsak olmuyor gençler. Tamam, Pisagor yapıyorum, vazgeçtim. 24'ün karesi, x'in karesi, 32'nin karesi artı x'in karesi eksi 64x. Neydi? Birincinin karesi, ikincinin karesi, birinci ile ikincinin çarpımı iki katı. Bakın bunlar gidiyor. 64x'i buraya atıyorum. 32'nin karesi eksi 24'ün karesi. Şimdi burada ne yapmalıyız? İki kare farkı yapacağım. Yani 64x eşittir. Bundan bunu çıkartırsam 8. Bununla bunu toplarsam 56. Bakın ne yapacağım? X'e böl, 8'e böldüm, 8'e böldüm. Tekrar 8'e böldüm. X ne çıktı? 7. 7, 24, 25 üçgeniymiş. Ben görmedim. Bakın 7, 24, 25. Yani göremeyebilirsiniz. O çok sıkıntı değil. En son işin içinden çıkamazsınız. Bunu yaparsınız. Evet. DAC'ye alfa diyorum. ABC 2 alfaymış. Bakın şimdi tepe açısı 2 alfa olan ne var? İkizkenar üçgen var. Yani 180'den 2 alfayı çıkartıp yarısını alırsam bakın burası 90 eksi alfa. Burası 90 eksi alfa çıktı. Gördüğünüz gibi şu açı ne oldu? 90 derece oldu. 8, 15, 17 üçgeni. X'e kaç kalır? 9. Ya da tekrar ediyorum. 8'in karesi artı 15'in karesi eşittir x artı 8'in karesi. Şimdi böylelikle bu bölümü bitirdik. Bundan sonraki gelecek olan şey eşlik sorularıyla ilgili toplam, yani buraya kadar gördüğümüz şeylerle ilgili yeni nesil sorular gelecek. Tabii ki eski nesilde araya birkaç tane sıkıştırmışızdır mutlaka. Tabii ki soruları orijinal yayınlarından alıyoruz. Ve çok güzel bir yayın hazırlamışlar böylelikle de bence cidden yok yok yani. Bu kadar ayrıntılı geometri başka kitaplarda ben görmedim. Şimdilik benden bu kadar. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Her gün bir tane saat 8'de video gelecek. Şimdilik benden bu kadar. Yine yorumlarda bizden istediğiniz bir şey olursa yine talep edebilirsiniz. Görüşürüz.